Arif Efendi sizi görmeden yapamıyor belli ki.
Beni kayıkhanede beklediğini yazmış. Ben de onu görmeyi çok istiyorum Zuhal. Ama böyle gizli saklı, ailemin müsaadesi olmadan da görüşmeyi yakıştıramıyorum kendime. Ne yapacağım ben?
Arif Efendi'nin muhalif bir gazetede çalışıyor olması, anneniz Bidar Sultan'ı haliyle tedirgin ediyor. Öte yandan Arif Efendi sizi çok seviyor sultanım. Gözlerinden anlayabiliyorum bunu.
Beni değil, Nazik endamı seviyor.
Hakikati söyleseniz hisleri değişir mi?
Göreceğiz Zuhal. Artık bu oyuna bir son verme niyetindeyim. Beni affetmeyeceğinden çok korkuyorum. Ama artık ona hakikati söyleyeceğim. Bugün belki de son defa göreceğim onu. Ama artık aileme de, Arif'e de yalan söyleme mecburiyetinden kurtulacağım. Siz beni burada bekleyin.
Naime! Nereye gidiyorsun? O herifle buluşmaya gidiyorsun öyle değil mi?
Sen beni takip mi ettin? Hadi koş. Annemle babama yetiştir şimdi, bir aferin daha al.
Aferin almak için değil Naime. Seni korumaya çalışıyorum, anlamıyor musun?
Beni korumana ihtiyacım yok Abdülkadir. Arif kötü biri değil. Sırf fikirleri muhalif diye bir insana kötü diyemezsin. Hem unutma, bir zamanlar sen de benzer fikirlere sahiptin.
Ben hakikati gördüm.
O zaman Arif'e de bir şans ver.
Hayır Naime. O adam sarayı, ailemizi hedef aldı. Onunla bir daha görüşmeyeceksin. Sana daha önce de söyledim.
Ya senin dediğini yapmazsam?
Seni zorla saraya götürürüm Naime. Ve saraydan adımını dışarı atamazsın. O Arif denen gazeteciyi de payitahttan sürdürürüm. Sana yemin ediyorum yaparım bunu. Derhal arabaya dön.
Senden nefret ediyorum.